Koronavirüs aslında ailenin adı. Bir virüs ailesi bu çünkü. Bu salgın bütün dünyayı etkiliyor. Biliyorsunuz Ocak ayından itibaren 2020'nin başladı. Ciddiyetini belirtmek için ölen kişilerin sayısına bir bakmakta fayda var. Bu ne kadar ciddi bir hastalık? Dünyada 114 milyon kişi etkilenmiş bugüne kadar ve 2,5 milyon yaklaşık insan ölmüş. Ve grafiklere bakarsanız hem hastalanan sayısı hem ölen sayısı hiç böyle durmaya meyilli değil yani. Hala bütün dünyada yukarı doğru gidiyor. Almanya'da da durum çok farklı değil ama Almanya'nın genel anlamda dünya geneliyle karşılaştırırsak bu işte başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama yine burada da 2,5 milyon hasta ve 70 bin ölümden bahsediliyor. Bir şehir nüfusu kadar insanın öldüğünü ve ölmeye devam ettiğini bilmemiz lazım. Birinci dalga, ikinci dalga diyorlar. Hani artma, azalma şeklinde meyiller olduğu için. Bu ilk dalga işte Ocak, Nisan ayları arasında devam eden, Mayıs'ta azalan dalga. Dikkat ederseniz orada çok yüksek bir ölüm oranı ve vaka oranı olmadı. Sonra böyle sakin sakin giderken birden ikinci dalga dediğimiz dalga başladı. Şimdi Sayın Merkel'in söylemesine bakılırsa biz üçüncü dalganın içerisindeyiz diyor. Toplumun tamamı bu işe ya hastalığın hepsini geçirecek, ya ölecek ya da bağışık olacak bir şekilde ki o zaman kurtulmuş olalım. Yoksa üçüncü dalgada olur, dördüncü dalgada olur. Bütün toplumu etkileyene kadar bu devam edebilir. Öldürme oranları yüksek. Bu birçok faktöre bağlı tabii ki. Sağlık imkanlarına bağlı. İtalya'da olduğu gibi sağlık tıkanırsa, aslında yoğun bakım ünitelerinde yer kalmazsa o zaman öldürme oranları çok hızlı, çok fazla yükselebiliyor. Ülkesine göre, yaş oranına göre, ek hastalığa göre, kronik hastalığı olanlarda daha fazla olmak üzere. Yani ciddidir anlamında bu slaytı buraya koydum. Özellikle risk altında olan yaşlılar, 65 yaş üstündeki insanlar özellikle, şeker hastalığı, tansiyon, kanser, böbrek hastalığı, kronik hastalıklar yani bunların hepsi, kronik bronşit, kalp hastalıkları, şişmanlar, vücut kitle endeksi arttıkça ne kadar şişmansanız yani o kadar risk de beraberinde artıyor. Sigara içenler, gebe hamile kadınlar gibi risk grupları var. Kimler daha korunma altında? Daha sağlıklı gençler, daha sağlıklı yaşayan, bedeni eğitmeyen, akciğeri daha kuvvetli olan, beslenmesi daha dengeli olan insanlar. Nasıl yayılıyor? Birincisi damlacıkla yayılıyor. En çok yayılma yolu bu ağzımızdan konuşurken hani tükürük saçarız, bazen fark ederiz hatta özür dilerim falan yaparız böyle ya. Ağzımızdan bizim görmediğimiz halde küçük tükürük parçacıkları saçılıyor etrafa. Mikro parçacıklar bunlar. Biz gözümüze göre onun içerisinde o damlacıklar havada bir süre asılı kalıyor. Birkaç saat kadar asılı kalabiliyor. O damlacıklar yaklaşık 1,5 metre kadar, belki 2 metre kadar uzağa nasıl konuştuğumuza ya da hapşırıp hapşırmadığımıza göre değişebilir.
yayılabiliyor. Bunlarla yayılıyor en çok. Temasla yayılıyor yani. O bir tükürük damlacıkları insanların eline, üzerine, yüzüne geliyor. Sonra elini ağzına götürüyor, burnuna, gözüne götürüyor. O şekilde vücut içerisine bu virüs girmiş oluyor. Direkt havadan, karşıdan karşıya, insandan insana saçılmak yerine indirekt olarak bir mekana hapşırsanız, bir masanın üzerine hapşırsanız, insanlar da elini oraya sürüp yüzüne götürse oradan da bulaşabilir. Ama bu virüs o kadar dayanıklı olmadığı için yani bir masada, bir meyvenin, sebzenin üzerinde uzun süre yaşayamıyor. Dolayısıyla yani canlı dokularda yaşayabiliyor. Dolayısıyla o şekilde bulaşma o kadar fazla değil. Diğer taraftan hem temasın süresi önemli. Yani yanınızdan birisi geçti. Açık havada yanınızdan geçti. Ondan bulaşma ihtimali çok düşük. Şimdi bak dikkat ederseniz düşük diyoruz, yüksek diyoruz. Yani böyle kesin bulaşır, kesin bulaşmaz diye bir siyah beyaz bir şey yok. Böyle bir gri tonlar var hep. Süre önemli. Mesafeniz önemli. Ne kadar uzaktan geçti yanınızdaki kişi, ne kadar uzaktaydı? Eğer 2 metre uzakta duruyorsa, 2 metre uzaktan birisiyle konuşursanız muhtemel ki size ondan hastalık bulaşmaz. Maskesi olmasa da yani. Ama maske varsa, maske de önemli. Onun maskesi, ikimizin de maskesi varsa o zaman bulaşma ihtimalini çok daha azaltabiliyoruz. Korunmak için hijyen, el yıkama, kalabalıktan kaçınma, havalandırma tabii ki bunlar virüsün yayılmasını azaltacaktır. İşte sirke içmek, şalgam suyu içmek, sarımsak yemek bunlar sağlıklı tabii davranışlar. Yani insanı sağlıklı tutar ama bu virüsten korunmak için özellikle bir faydası bunların gösterilmiş değil. Almanya'da çokça kullanılan R-Wert dedikleri bir değer var. Ondan da bahsedeyim dedim. Almanya'daki R-Wert'e dikkat ederseniz R değeri yani bir kişi hastalandığında kaç kişiyi hastalatabiliyor, kaç kişiye bulaştırabiliyor bu hastalığı. Eğer bir kişi bir kişiden az kişiye bulaştırıyorsa ortalamada o zaman demek ki hastalık aşağıya doğru gidiyor, azalıyor. Bir kişi eğer 1,5 kişiye, 2 kişiye bulaştırıyorsa o zaman demek ki hastalık yayılmaya devam ediyor, yukarıya doğru gidiyor. Daha fazla kişi toplumda hızlı bir şekilde yayılacak. Dikkat ederseniz hep bir civarında seyretmiş. Böyle çok hani birin altına inip 0,5'lere falan düşse diyeceğiz ki tamam bu hastalık yok oluyor, gidiyor. Bu virüse yönelik de kesin bir tedavi yok. Toplum içerisinde çok fazla hastaları görmüyoruz. Hastalar nereye gidiyor? Hastanelere gidiyor. Hastanede çalışanlara sorun. Hastanede çalışan özellikle de doktorlara sorun, hemşirelere sorun. Onlar size söylesin ki ne kadar ciddi. Yani keşke ölseydim diyenleri de duydum. Ölmedim ama öleceğimi zannettim. Artık helalleştim, vedalaştım diyenleri de duydum. Mesela genç bir doktor hanım, geçen gün konuştuk. 10 gün hastanede yattım. Covid olduğum için de yanıma çok insan gelip gidemiyor. Bir bakıcınız oluyor ve genç bir insanın düşünün yataktan kalkamıyorsunuz, tuvalete gidemiyorsunuz, altınızı temizliyorlar. Bugün için bilinen tek çözüm aşı olmak. Aşı ne kadar korunur, bunlarla ilgili sorularınız varsa tartışırız ama şu anda bilinen en iyi korunma bunu Aşılamak veya virüsten uzak durmak, karşılaşmamak, evde durmak. Ne kadar evde durabilirsiniz? Kalabalığa karışmamak, kalabalığa çıktığınızda maske takmak, temizliğe riayet etmek, eldiven giymek ya da dokunduğunuz yerleri temizlemek, ellerinizi temizlemek, yıkamak, en az 20 saniye sabunla yıkamak veya dezenfektan maddeyle elleri dezenfekte etmek faydalı olabilir. Almanya'da şu anda 3 tane aşı var kullanım izni olan. AstraZeneca, Moderna ve BioNTech'in aşısı. BioNTech malumunuz kurucusu da bir Türk aile olan bir şirket ve Alman Amerikan işbirliğiyle geliştirilmiş bir çok yeni modern bir aşı. Koruyuculuk oranları gayet yüksek. %90 civarında, 90-95 civarında. AstraZeneca için biraz daha düşük söyleyebiliriz. Ama yani %60 da olsa, 70 de olsa koruyuculuk önemli. %70 koruyan bir aşı yapılır yani. Onu da size söyleyeyim. Genelde aşıların hepsi iki kere, iki doz olarak yapılıyor. Bazıları 2 hafta arayla, bazıları 3 hafta, 4 hafta arayla da yapılanlar var.